Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Pumping Simulator ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili dostlar, aşkımla annemin e, mental durumlarını biraz yükselttim. Akşam onlara tekrar malzemelerini veririm. Keyfimize bakarız. Para kazanmaya başladık dostlar. Geliştirmeleri de ufaktan başladık. üç tane çalışanımız var. E, paket alıyorduk biliyorsunuz. Geceleri özel paketlerden alıyorduk. O özel paketleri çoğalttık dostlar. Çünkü onun bir yükseltmesini yaptık. O işi de çoğaltmış olduk. Şimdi paramız yeterse ben şurayı bir... Evet. Teşekkürler. Ben burayı yükseltmek istiyordum. Burayı da açmak istiyorum. Tamam. Artık daha fazla araç gelecek dostlarım buralara. Biz de daha fazla mutlu olacağız demektir. Bugün özellikle polise çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yaklaşık bayağı bir malzememiz var dostlar. Bak ablam taşıyor içeriye. Bu malzemeleri acilen ve acilen al, polis gelmeden bizim halletmemiz şart. Güzel. Şöyle gidip zıplayayım. Ablam sen kasaya bak. Ben onu alırım. Şimdi dostlar burada yeterince malzememiz var. Birkaç tane de gece satılmış bence. Gece satılmış abi belli. Kaç tane var burada?
Okay.
altı tane var. Ha yok, satılmamış. Okey. Satıldı zannettim. Okey. Okey. Paraları cukkalayalım. Devam abi. Şimdi dostlar, bu bölümde geliştirmelerimize devam edeceğiz. Para kazanmak için bazı şeyleri açmamız gerekiyor dostlar. Özellikle şu bölgeye elektrikli şeyi getirmemiz gerekiyor. Abi bunlardan önce buralara bir çöp möp bir şeyler getirelim ki bir toparlansın abi buralar, bir elden geçsin. Bir de temizlikçi abla alabilme şansımız olursa onu da bir alalım ya.
Okay.
Kuzum sen aç mısın? Biraz aç. Ben hemen sana mama vereyim. Neredesin? Şşt. Ben anladım zaten bir şeylerin ters gittiğini. Sen yedin mi? Heh, tamam.
Good morning.
Güzel.
Hmm.
Kardeşim yemeğini de yedi. Bizim bir kediciğimiz vardı, kediciğimiz. Aa, o burada. Dostlar buralarda pislik götürüyor. Bunları da toparlamamız lazım. Biraz aç. Tamam, sen idare edersin. Şimdi tamire bir aracımız geldi mi? Gelmedi henüz. Okey.
Lebron helal. Geldim baboş. Hemen halledeyim abim işini. Şu ses çıkmasa daha tatlı olacak aslında. Belli bir süreden sonra rahatsız ediyor. Benzinliğe bak. beş tane araç geldi. Bizim istediğimiz şeyler bunlar. Güzel. Şöyle bir ufak kamerayı kapatacağım dostlar. Su içecektim ama suyum kalmamış. Aa, yıkıyor. Ben de diyorum ne oluyor lan? Ama galiba abim ee, bazı yerleri süngerle, bazı yerleri suyla yapıyor. Ya da suyla biraz yumuşatıp sonra süngerle mi vuruyor, öyle bir şey yapıyor diye tahmin ediyorum.
Good morning.
Allah'ım ne diyorsun? Good morning, good morning. Tamam. Ee, yedi yüz elli harcarım sana. Maksimum çalışan sayısı mı arttı? Ya yavrum bunu da biraz daha geç söyleseydin. Peki. Ben bir şeyle olduğunu hatırlıyorum ama neyle olduğunu hatırlamıyordum. beşe çıktı abi bu arada. Şimdi dostlar o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane tamirci abi alalım. Bir tane de temizlikçi abi alalım.
Okay.
Ben de biraz keyfime bakayım. Ben de artık biraz keyfime bakabilirim. Polise dikkat etmemiz lazım dostlar. Tekrar hatırlatayım. Al kuzum sen yemeğini ye.
Good morning.
Ben şöyle alayım.
Tamam. Yemin ederim midem bulanıyor. <laughs> Burası depoydu. Bu ne güzellik böyle. Yandım Allah'ım aman. Ne olur ne olmaz diye dostlar. Güzel. Malzeme dolumunu yapmıştık. Tamirci abimiz geldi. Artık araçların tamiri bu abimizden sorumlu. Bu abimiz halledecek. Bu ablam temizlikçi değil mi diye. Aynen. Madeline. Madeline ablam da etrafı toparlayacak.
Oh yeah?
Gel gel. Gel gel. Beni mi döveceksin lan? Tamam. Madeline ablam da etrafı toparlanacağına göre herhangi bir sıkıntımız yok. Biz polise dikkat edelim. Arada malzemelere bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Hatta malzemelerden kaç tane gitmiş dostlar? Bir tane mi gitmiş? Babam satman lazım bunları kuzum.
Okay.
Good morning.
Bahşiş kutusunu çökerim abi. Ben patronum. Patron dediğim bahşiş kutusuna çöker.
Okay.
Eyvallah. Bahşiş kutusunu da çökerim.
Good morning.
Onun tatlım.
Thank you, darling.
Ee, şimdi dostlar. iki bin sekiz yüz elliye yükseliyor burası. Bize para lazım olduğu için biz para yapacak bir şeyler lazım bize. Sera. Hmm. Sera ihtiyacımız var mıydı hatırlamıyorum. Dostlar ofisin bir kısmını kurdum. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Buraya bilgisayar bilgisayar alacağız.
Good morning.
Morning. Bunu bir yükselt. Tamam.
Good morning.
Bunu yükseltebiliyor muyum?
Hmm.
bin altı yüz elli. bin altı yüz elli, bin beş yüz.
Okay.
Şu an ihtiyacımız yok. Geliyor, geliyor, geliyor. Dur, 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 dur. Neyse. Rafları doldurma. Bunları yerleştirme. Tamam. Gerisi bende. Dört tane mi?
Okay.
Vallahi dostlar ben buraya koyuyordum daha önce ama tekrar buraya koyacağım. Polis geldi galiba bu arada. Yok, gelmemiş.
Hello? Hmm.
Umarım yakalanmayız.
Okay.
O bahşişi de alırım. Şeyi de alırım. Bu para benim. Şimdi dostlar.
How are you?
Hmm, buna bir yüz dolarlık basayım. E, seviye başına aletlerin aldığı hasarı düşürttük. Hatta biraz daha düşürtebiliriz de. Ekstra taşıma muhabbetine girmeye gerek yok.
Hello?
Kumarbaz'a girebiliriz. Güzel. Bulanam, bulunamadı. Çözdüm abi o işi. Şimdi dostlar kasada satış yaptığımız zaman bunlara gerek yok. Henüz gerek yok. Burada iş yapacağım şeyler.
Thank you. See you later.
Çalışan hızını arttırabilirim. Yayan müşteri, yayan müşteriyle çalışan hızını arttırdım abi, tamam mı?
Bunu buradan ekleyemiyor muyum? Hile olsun. Bu arada biz malzemelerden çok az sattık bu bölüm. Benim beklediğim fiyatın çok altındayız dostlar.
Hello.
Onu söyleyeyim.
Hmm.
Çok çok altındayız. İçim bir hoş oluyor seni gördüğüm zaman. Ne güzellik böyle. Yandım Allah'ım aman. Daha nereye attım evesinin. Okeydir. Yavrum bunları hemen temizle.
Hello. Hmm.
Aa, biri satın almış lan herhalde. Yo. Yukarı kaymışlar.
Okay.
Yok abi, kimse satın almıyor bunları ya.
Hello. Hmm.
Hello hello.
Okay.
Tamam. Ablam tuvaleti muvaleti temizliyor ama bizim ona rağmen şeyimiz gitmedi abi. Ee, bunu kaça gelişiyor? iki bin yüz. Ebesinin alı. Bizim paraya ihtiyacımız var onun için. Peki. Krediyi erken ödersem ne kadar ödüyorum? sekiz yüz kırk altı. sekiz yüz olsaydı iyiydi. Hadi ödeyelim.
Hello.
Erken ödeyelim. Erken ödeyelim.
Hello.
Bu para bize yeter şu anlık.
Hmm. Hello.
Dostlar aslında malzeme geliştirmek isterdim ama bu diğer türlü biz bu işin altından kalkamayacağız gibi.
Hmm. Okay.
Kalkabilseydik iyiydi. Aferin'den daha yukarı çıkarken tamir etmeye başladı.
Okay.
Kuzum. Diyeceğim. Var mı başka bir şeyimiz? Bak buralar pırıl pırıl yapmış ablam. Aferin kız. Aferin.
Bir oynasın dillere.
Okay.
Satmak için değil. bin beş yüz.
Hello.
Hmm. Şu beş yüz alayım ben. Baş alayım. Teşekkürler.
Okay.
Ne oldu? Kaç tane kaldı? üç tane.
Hello.
Şimdi biraz malzeme siparişi dostlar.
Hmm. Bye.
Vay canım vay. Yakıt da aldım. Tam altı yüz dolarlık sipariş verdim, tamam. Kendimize güveniyoruz abi. Sıkıntımız yok. Şimdi dostlar, aklımda bir şey var ama onu nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Araba bayisine gidip bir kaç para bir araba diye bakmak istiyorum. Olmazsa krediyle mrediyle süsleyebiliyor muyum ona da bir bakmak isterim. Sonra bu arabaları satışa çıkartıp kar yapabiliyor muyuz ona bakmak istiyorum dostlar. Hmm, on üç bin. Pazarlık yapabilir miyiz? Yeterli para. Kanka kaç para bu araba? Kanka benim bunları gücüm yetmez. Gençler bu, bu kadarsa sıfırları ne kadardır acaba? Bir oynasın dillere. on dört bin, kırk beş bin, otuz bir bin, yirmi altı, on sekiz bin. Hayatta gücüm yetmezmiş. En azından şu an için yetmez. İçim bir hoş oluyor seni gördüğüm zaman. Bu ne güzellik böyle. Yandım Allah'ım aman. Bence dostlar daha erken bir el daha devam ederiz diye düşünüyorum. Ne dersiniz? üç yüz dolarlık gireyim ben. on üç. beş yüze gel.
Güzel. İçim bir hoş oluyor. Ev. Hemen altınıma ve anacığıma hediyelerini vereyim. Zoom. Bak sana ne getirdim. Çılgın bediş ya. Anacığım buyur. Anacığımın da doksan dördü yükselttim. Dostlar burada kalalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.